Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Fransa'dayız, Marsilya'dayız. Limana giriş yaptık. Gördüğünüz gibi kruz gemilerin yanından geçiyoruz. Güzel bir liman, güzel bir kaptanımız var burada. Evet kaptanım, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor çarşı başı, siz nasılsınız, iyi misiniz?
Hamdolsun. Daha önce tanışmışız. Buraya gemiye yeni katıldık. Gemide 3-4 arkadaş bizi tanıyormuş. Değerli kaptanlarımızdan, evet, ileride inşallah beraber siz de çalışırsınız. Böyle etrafı göstereyim gene. Evet, Marsilya güzelmiş arkadaşlar. Daha önce gelmedim gibi hatırlıyorum. Bazen gittiğim ülkeleri, limanları unutuyorum ama bakalım dışarı çıktığımız zaman neler hatırlayacağız. Güneş enerji panellerini gördüğünüz gibi döşemişler. Oldukça güzel bir liman. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde giriş yapıyoruz.